Yok bizde ayar alayına gider Parasını verilin de konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaklaşık tüm olanı dayanmadı ciğer Yok bizde ayar alayına gider Parasını verilin de konuşmayın yeter Artık 5 kilo da bir gecede biter Yaklaşık tüm olanı dayanmadı ciğer Düştüysen kalk gel kendine Daha yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makinasın Belki de daha yükseklerden tertemiz gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Seçim yapacağım o ün mü ben mi dersen önü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yağar doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne soka eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanır bir gönceden Umutlarımızı yıktı bölgeler korkmuyordu ölümden Elimdeki benim değil onu koydu abiler Sen <laughs> edilecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin denin şimdi ise Mercedes Artık daha yakın zemin İnan bana yapıyorum çeyreğini düşüncemi Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok farkına park Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordu belki de Daha yükseklerden indi de <laughs> üzerine gelse de Sen makinasın makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi <laughs> Dünya üzerine gelse de hey, Sen makinasın makina Beni ayıran şey karakterim ya Hala aynı kişi, hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eskidi bir biraz ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back Luda kriz Chris. Kriz masasına diz ez yes Otomatik vites benz test Yala Sade varoşları gez Bütün tikileri ez Gerek duymuyorum rek Lama Bizi bitirdi bu bitir, shit